Aleykümselam.
Aleykümselam.
Selam bakayım.
Aleykümselam, buyurun çay.
Sağ ol.
Bağıra oyun gitti bağıra bağıra. Kerhanacı.
Ay, ay. İsmail abi mandırayı ne ettin?
Sattım.
İyi yaptın.
Bak şimdi nasıl bozuyorum bak bak. İlyas Koskeb'i ne yaptın lan?
Bitirdim.
Esnaf mı diyorsun?
Vallahi bitirdim.
Vallahi nasıl para kazanıyorlarsa artık. Evet. Günlük onur yürüyüşümüze hazır mısın Metin Özdemir?
Hazırım abi de kanıma dokunuyor ya.
O zaman mağrurlu.
As.
Ne işimiz vardı lan bizim burada? Sizin suçunuz. Yerimizden yurdumuzdan ettiniz lan bizi. Müptezel mucitler. Bu nasıl bir soğuk ulan? Çok soğuk. Çok soğuk karşılamıyor. Hadi başka bir isim verilmeli bu soğuğa.
Oğuz.
Geceleri tuvalete çıkmayayım diye kabızlık ilacı içiyorum, kabızlık.
Ulan sizin ananız göçmen, babanız muhacir. Kardeşinizin kütüğü Sivas olacak. Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Ayakkabı boyuyoruz, ayakkabı. Bunun bir tık üstü tinercilik. Siz nasıl hesap vereceksiniz öbür dünyada?
Bir insan dünyaya barış ve mutluluk getireceğim diye yola çıkıp bizi nasıl Divriği'ye getirebilir? Aklım hafsalam almıyor ya.
Yazıklar olsun. Verdiğim emeklere.
Ulan sizin yüzünüzden canım kardeşim Sezai öldü be. Üzüntüden yirmi kilo verdim lan. Yani tamam onların yüzünden değil. Ama sonuçta burada kaçacağım derken oldu ya.
Hepsi mecbur oldukları yerde mecbur kaldıkları işleri yapıyorlardı. Ancak Metin ve Ali'nin bir farkı vardı. Bir tek Metin ve Ali hayatlarından memnundu.
Beklemedir koca konak. Ee, gel, gel. Kelle mi getirdin bize, gel. Abi ne istiyorum biliyor musun? Geberene kadar burada yaşayalım ya. Bizi burada kimse bulamaz lan. Şu mekana bak, tarih kokuyor, tarih.
Saklı cennet divriği. Vallahi babamızın mirasını yerine getirdik. Artık onlar da motoru seri üretmeye geçsinler yani. Ne yapacağım la bugün?
Ben de bugün sevdiğim kadınla günümü gün edeceğim. Kafam rahat. Kim bizi bulabilir ya burada?
Az kaldı. Az daha sabret bak. Dükkana bir gidelim, seni taşımak için daha düzgün bir şey bulacağız. Vallahi bak.
Ulan Sivas'taki doktor bir taneydi be.
Kelime oyunu yapma lan. Koskoca hastanede bir tane doktor vardı. Burada daha iyi bakacağız sana. Taşa dikkat et.
Oh, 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 oh. Metin, böbreğimde taş var.
Böbrek taşı öyle bir şey değil lan. Bilip bilmeden konuşma. Senin hastalığın o değil. Sen ilgi çekmeye mi çalışıyorsun lan? He? Hastalık hastası mısın oğlum sen?
Sık dişini. Geldik dükkana.
Evet hadi. Hadi. Lan lan lan.
Gel. Gel.
Sizin yatacak yeriniz yok. Yatacak yeriniz yok vicdansızlar.
Vicdansızlar. Güzel film ismi.
Gel.
Nacizane efendim, nacizane. Tarafımdan tarafınıza. Zabıtamızı rahatlatmak için ufak bir hediye. İlçemizdeki korsanı tamamen bitirdim efendim. Bitirdim.
Ne oluyor ya? Ne bunlar? Neyi bitirdin?
Bitti. Yok. Hiçbir şey kalmadı. Korsan ne var ne yok hepsini satın aldım efendim. Adamları o kadar paraya boğdum ki böyle bunalıma girmiş plaza çalışanları gibi kendi ideallerimi gerçekleştireceğim deyip tırt rock grubu kuranlar mı dersin? Kalp şeklinde çikolata yapacağım deyip pastane açanlar mı dersin? Öyle.
İyi de neden? Neydi sizin mesele? Sen şu işi bir baştan anlatsana.
Derya için.
Yalnız ona büyük şehir bakıyor. Biz daha çok dere falan.
Hmm, kurt kocayınca çakallar kepsini yaparmış. Sen de mi büyük Hilmi'yle dalga geçiyorsun? Bar işim vardı benim. Bar açacaktım, açtırmadınız. Açın!
Ha, şu konuyu diyorsun. Talimatlar açık Hilmi Bey. Eksikler tamamlanmadan siz o barı po, no, tan.
Ha, anam! Anam! Nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum. Umutsuzluğa kapıldım. Ben böyle duygulara hiç kapılmazdım. Yeni bir duygu bu. Buna bir isim bulmam lazım. Ne koysam bu duygunun adını? Hilçök. Hmm, Hilçök fena değilmiş ya. Anam! Ne demişti lan o mafya bozuntusu? Dostum duvar. Duvara dayanayım o zaman da. Düşmeyeyim o zaman. Anam! Anam! Turgut değil mi lan o? Ya bari şu Turgut'un fotoğrafını çıkar şuradan. Benim bu halimi görmesin.
Na- nasıl? Siz Turgut dayımı tanıyor musunuz?
Dayım mı?
Evet dayım.
Bakayım. Turgut senin dayın mı ya? Ya tanımaz olur muyum ya? Kadim dostumdur Turgut benim. Tabii. Turgut, Can, Hilmi. Üç deli yürek, üç afilli delikanlı mektaba çıkardık eskiden. Ne günlerdi ya. <laughs> Niye sordun ki sen ona öyle?
Hilmi Bey, Turgut dayım benim dayım olur.
Onu anladık.
Ben bir zamanlar kendisine bir eşeklik ettim.
Aa, çok ayıp etmişsin. Yapmasaydın keşke öyle.
Keşke. İşte o yüzden bana küstü. Eğer bir şekilde bizi barıştırırsanız siz de bu kadar çaresiz kalmazsınız. Sonuçta iyilik iyilik doğurur.
Bir daha göz kırpsana ya. Doğru anlamış mıyım ona bakacağım. Çünkü Hilmi bazen jest ve mimikleri işine geldiği gibi yorumlar. Bu da öyle olmasın sakın. Hilmi de kayıtlı değil. Bu da kayıtlı değil. Ne anlatmaya çalışıyorsun?
Buyurun amcacığım. Nasıl yardımcı olabilirim sana?
Sen bana değil, ben sana yardımcı olacağım kızım. Bak altında ne var?
Ay amca yaşından başından utan ya. Niye böyle iğrençlikler yapıyorsun?
Tanımadın beni.
Metin, ne yapıyorsun orada?
Zeki. Hadi bakayım. Amca eteğini meteğini topla. Dışarıda bekle, daha işlerim var. Fatura neyin yatıracağım? Hadi emmi.
Ne oluyor Metin? Bu ne şimdi?
Eda, mektup geldi çat. Araba patladı bom. Metin korktu cort.
Ay tamam tamam bir sakin ol. Otur şöyle. Tane tane anlat.
Tehdit altındayız Eda. Yine peşimize düştüler. Ama kim olduklarını bilmiyoruz. Hepimiz tehlikedeyiz. Kim bunlar kim? Bak. Aha.
Emrah!
Ulan Emrah, Emrah, Emrah. Ne Emrah'mış arkadaş ya. Keşke ben vurulsaydım popişimden.
Ya onu demiyorum. Bu tehdit mektuplarını Emrah yazıyor olabilir. Emrah sürekli benden gazete istiyordu. E Doşko, dışarı mı gidiyorsun? Dışarı gidiyorsan bana bir sürü gazete al, değil mi? Ne öreyim? Manat oldum bu evde diye sürekli benden gazete istiyordu. O ne zaman gazetelerle uğraşırken ben odaya girsem sürekli terli terli bir şeylerle uğraşıyordu. Dövüş mü istiyorsun kıza da? Şu yana geç diyor. Benden bir şey mi gizliyorsun? Deyince de Allah'ım ikimiz için de en iyisi bu. İşime karışma diyordu. Bir gün gizlice gazetelere baktım. Hepsinde özenle kesilmiş eksik parçalar vardı. Bugün bile benden soykalık adam deme de gazetemi al. Yoksa zaza paçalarım ha dedi. İnanabiliyor musun?
İnanamıyorum ya. Bir insanın taklidi ancak bu kadar kötü yapılır. O çocuk öyle mi konuşuyor kızım?
İnandırıcı Emrah taklidi olsun diye ben onun kısımlarına Sivas ağzı yapayım dedim.
Sen Sivas ağzı yapma. O yerine ben gideyim o Sivas'ın ağzını burnunu kırayım. Hı hı. Emmi! Emmi gel buraya.
Geç şöyle geç. Lütfen söylediklerimi subjektif değerlendirme. Benim bakış açımdan bak. Müessese para kazanana kadar işleri devraldım. İki kalem sildim, kâra geçmek üzereyiz. Bu kapı niye sürekli kapanıyor acaba? Hı?
Rüzgardan efendim.
O zaman önüne taş koyun da ekmek kapımız kapanmasın. Deniz, kapının önüne geç Tosun.
Emret dostum.
Bak şimdi izle. Bak. Hoş geldiniz. Buyurun efendim, buyurun. Hoş geldiniz. Buyurun. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Neden böyle boş geldiniz? Hoş gel... Lan ya sen nereye gidiyorsun? Bas geri bas. Alma bunları Deniz.
Ama Hilmi Bey insanları böyle obje olarak kullanmak doğru mu?
Ben onu zarf olarak kullanıyorum. Feyyza, seni de soru işareti olarak kullanıyorum. Bu kız neden bu kadar iştahlı acaba? Yemekler ne kadar lezzetli. Ya dekor gibi ye şunu. Düzgün ye. Allah Allah. Bir bana su getirsin.
Hı. Yeni elemanınız getirsin. O her şeyin en doğrusunu yapar. Baş garson da oldu zaten. Hı.
Hangi yeni eleman ya? Kovdum ben onu. Hala anlamadınız değil mi? Sizi motive etmek için işe aldığım bir figürandı o. Kovdum gitti. Allah Allah. Ya da ben bu manyaklarla çalışamam deyip istifa etti. Kim bilir?
Ya da biri haddini bildirmiştir. Kim bilir?
Ya da biriyle rekabet edemeyeceğini anlamıştır. Kim bilir?
Ya da yediği bir şey dokunmuştur. Kim bilir?
Hangi eleman ya? Ha? Ne dedik?
Sayın Hilmi Bey, öncelikle kuruluşumuz adına bu çalışmada bizi tercih ettiğiniz için teşekkürlerimizi sunar. Sonralıkta da oğlunuzu bulup araştırmamız için verdiğiniz fotoğraftan dolayı size en derin küfürlerimizi sunmak isteriz. Bu nedir Allah aşkına efendim, bu nedir ya? Çocuğun olduğu yeri kesmişsiniz ya fotoğraftan.
Evet kestim. Ya ben anasına hastayım zaten. Ne yapsaydım? Derya'yı mı kesseydim? Allah Allah.
Aa, çocuk sizden değil mi?
Ya onun bütün parasını ben veriyorum. Benim tabii. Allah Allah. Gençlik hatası işte.
Nasıl ya?
Kaç para nafaka harcadım sen ona biliyor musun? Yaşlanınca bize bakar diye çocuk yaptım. Şimdiye kadar ona harcadığım paraları toplasan üç tane huzurevi satın alır. Üstüne bir de künefe söylersin. Bir de böyle düşünün. Ah, ah. Gençlik hatası. İnsan gençken çok hoyrat oluyor. Çocuk yapıyor. Gençlik işte.
Allah Allah. Oğlum ben niye ürpermedim de ikna oldum lan çocuk yapmamaya? Hüseyin, Onay sizde durum nedir?
Abi ben neden doğdum diye sorguluyorum şu an kendimi. Yazık ya. Bir sürü para.
Abi yalnız hesap üstünkörü yapılmış. Bir kere korunma masrafları var. Hadi onu geçtim. Bakalım huzurevi iş yapacak mı? Stopajı var, çalışan S S K'sı var. Var da var.
Son anda geri çekilme yapsan, huzur evinde de kaçak işçi çalıştırsan.
Hmm. Lan! Siz benim cinsel hayatımla dalga mı geçiyorsunuz? Köpekler! Tamam tamam. Derya'ya söz verdim ben. Çocukla ilgileneceğim. Şimdi neyin nesiymiş, kimin fesiymiş bu çocuk? Bir anlatın bakalım.
Efendim, öncelikle kendisi dokuz yaşında.
Allah Allah. O kadar olmuş mu ya?
Hemen iki sokak üstteki okulda okuyor.
Bayağı da yakınmış ha.
Maşallah. Pek seviliyor, sayılıyor arkadaşları tarafından.
Enteresan.
Hakkında bir tane kötü konuşan bulamadık.
Bir kişi bile.
Sene başında da kooperatif koluna başkan seçilmiş. Ama bilmem küçük Hilmi'nin bizde nesi var.
Her gittiğim yerde dolar ister benden.
Sevimli mi sevimli bir veledi var.
Sanki benim Almanya'da Deutsche Bank'ım var.
Hop! Yoruldum da yol üstüne oturdum.
Daha fazla bokunu çıkarmayın bence. Bak şimdi geliyor size beş kardeş.
Efendim e, sunumu renklendirmek için arkadaşlarla...
Tamam tamam anladım.
Evet, evet. Aça yemek, dara düşene borç veriyor. Takdirleri, teşekkürleri boy boy sıralamış. Bu fırsatla sizi de tebrik etmek isteriz. Vallahi insan değil sanki melek bu çocuk. Anam ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? A- aç, ışığı aç oğlum, ışığı aç.
Aa! Sanki böyle ıssıza kaçırıp korkutmuşlar. Çekilik yapmışlar kendilerimi. Ya büyük Hilmi'nin çocuğu böyle bir şey olabilir mi? Oh, ciğerim yanıyor. Ciğerim ağrıyor, ağrıyor, yanmıyor, ağrıyor. <laughs> Sanki beş kişi sinemaya gitmişiz de ayağım yere takıldı diye sola kalıp sonra yer göstericinin bahşişini vermek zorunda kalmışım gibi. Ana!
Ciğerim hem yanıyor hem ağrıyor. <laughs> Takdir teşekkür mü dedin sen?
Her sömestr.
<laughs> Okur. Vallahi okur. Okur alim olur bu çocuk. Ne yapacağım ben ya? Hilmi oğlu eşek. Hilmi oğlu eşek. Sonra da memur olur. Herkes Hilmi'nin çocuğu memur oldu diye arkamdan konuşur ya. Açlara yemek, dara düşene borç mu dedin sen? Ulan sokaktaki bütün restoranlar, lokantalar benim. Mahallenin yeminli tefecisiyim ben. Bak bak bak. Hem benden açlık alıyor hem de benim ekmek paramla oynuyor. Delikanlılığa sığar mı lan bu? Hı, sığar mı? Ama dur. Böyle bırakmam ben bu işin peşini. Nerede takılıyor? Ha? Neresi bunun mekanı? Adresini verin bana. Ver. Bakayım tam da tahmin ettiğim gibi. Anasının evinde kalıyor. Ulan o kadar atarici açtık. Evden kaçıp atari oynamaya gelsene. Köpek. Küçük köpek. Tamam tamam. Gidin. Beni utancımla baş başa bırakın.
Gidelim.
Ya büyük Hilmi'nin çocuğu nasıl böyle bir şey olabilir? Bakayım. Vallahi bana da benziyor. Lan oğlum siz niye benim karşıma soyunuyorsunuz? La gitsenize utancımla baş başa bırakın beni ya.
Gidelim.
Gidelim.
Gidin ya gidin. Allah aşkına gidin.
Günaydın.
Abi ne oldu sana? Ne yaptın kendine?
Ne oldu kız? Yakışmamış mı?
Yakışmamış mı mı? Yakışık almamış abi. İnsanlar dip boyası gelmiş çakma sarışından, düşük bel kot giyen apaçiden, sadece düğünlere giderken saçını yaptıran anneden, bayramlarda takım elbise giydirilen küçük bebelerden Allah'a sığınırım diye dua ederken artık hepsini tek bir isimle toplayabilecek. Ali Özdemir'in tipinden Allah'a sığınırım.
Anacığım sen beğenmedin mi?
Benim ne kadar ilgili bir anne olmadığımı herkes bilir. Fırlatıp fırlatıp sokağa attım. Sonuç ortada. Dört maçtan da yattım. Ama ben bile bunu en küçük kardeşine yapamam. Sakın bu halinle ona görünmeyeceksin. O daha çok küçük. Psikolojisi bozulur.
Abisi ben bu ikisiyle tartışmam. Birisi zevksiz, öbürü renksiz. Sen ne diyorsun bakalım? Nasıl olmuş?
Ben mi? Ben mi? Ben. Ben çok beğendim abi ya. Vallahi yani eldeki malzemeyle ancak ve ancak bu kadar iyi olabilirdin. Hakkı Bulut'u almışsın, ufak dokunuşlarla hakkını vermişsin, oradan Umut Bulut'a çevirmişsin. Oradan da Talat Bulut'a kaymış derken nasıl olmuşsa Kati Upton gibi bir şey olmuşsun.
Sağ ol abisi. Allah razı olsun. Bunlar ne derse desin bundan kelli bu tarz Ali Özdemir in. Tararam. Oh.
Ağzından bal damlıyor Metin.
Eyvallah abi, olanı söyledik.
O anlamda değil lan. Gerçekten bal damlıyor yani. Balı kaymağı doğru ye. Ağzının kenarını sil. Kunil.
Abi.
Ne var lan?
Niye Ali abime gerçeği söylemiyorsun?
Korktum lan korktum. Şu tipe baksana. Kendine bunu yapan adam bana ne yapmaz? Yavrum benden Don Kişot olmamı beklemeyin. Benden ancak yaz aylarında Don Tişört olur. Abisi neden kendinize böyle bir sihirli dokunuş yapma ihtiyacı duydunuz?
Bu soruyu bana ilk defa sen sormuyorsun biliyor musun? Ben de bu soruyu kendime defalarca sordum. Sorunun cevabına gelince, madem benim beğendiğim beni beğenmiyor, beni de beğenen kimseyi görmedim. O zaman ben de dedim ki Şükriye'nin beğendiği olurum. Müsaadenizle birazdan kalkacağım. Kendimi birilerine beğendireceğim.
Abicim böyle hiçbir şey elde edemezsin. Kendin gibi değil bir başkası gibi davranarak ne elde etmeye amaçlıyorsun? Kendini olmadığın biri gibi göstermek seni ancak ve ancak üzecektir baby'si face'im. Yapma böyle. For example Emrah.
<laughs> Ne yapmaya çalıştığını anladım Metin. Mantıklı mantıklı konuşup kafamı karıştırmak istiyorsun. Ama yemezler. Biz üniversite okuyamadık ya. Plazalarda, ofislerde espresso içemedik ya. Takıldık ya kahve köşelerinde. Kıymetsiz olduk tabii. Bakalım şimdi Şükriye Duru ne yapacak? Biz gerektiği zaman beyaz yakalılığında, Avrupalılığında kralını yaparız yani. Menemen size kalsın. Ben dükkanda brunch yapacağım. See you later. Alligator.
Hayır. Orta yaş krizine girdi diyeceğim. Orta yaşı geçeli çok oldu. Anası menopoza girmeden oğlu antropoza mı girdi acaba? Şunun girdiği poza bak.
Geçen gün annemle yolda yürürken Ali abime yanındaki bacın mı diye sormuşlar. O da siz nasıl konuşuyorsunuz lan? Anayı bacıyı karıştırmayın. Doğru düzgün konuşun demiş. Dalıvermiş herife.
Sizinle burada oturup uzun uzun ana bacı muhabbeti yapmak isterdim ama kader birlikteliği yaptığım dert ortağım Emrah'la buluşacağız. Keep in touch bros.
Madere fadere yakamam.
Küfretme.
O yer
Bu iyice manyak etti kendini ya.
Öz evladın seni soyuyor Sezai. Vay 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 be. Besle kargayı oysun gözünü demişler. Sırf bu yüzden beslemedim lan ben seni. Senin rızkını karıya kumara yatırdım. Bugünlere kendi imkanlarınla geldin. Beni niye soyuyorsun lan?
Yok baba, eşya taşıyorum. Harçlığımı çıkaracağım, elli lira alacağım.
Kimden?
Benden, benden. Öz evladıma gel eşya taşıyacağız dedim. Para istedi benden. Ananı mı daha çok seviyorsun, babanı mı daha çok seviyorsun dedim. Ben ekmeğime bakarım dedi. Bu maydanoz tohumunun sana da bana da hayrı yok Sezai.
Ne oldu kız? İkili koltuğa sığamıyor diye koltuğu mu yeniliyorsun?
Bitti Sezai, bitti. Bana ait ne varsa alıp gidiyorum Oğuzhan'ın evine. Hah, bu da benim çeyizimdeydi. Davayı da ben açacağım.
Ne diyorsun kız sen? Kalbime indireceksin bak. Ya ben bunu hak edecek ne yaptım? Nasıl bir sevap işlemiş olabilirim? Ahir ömrümde bu mutlu günü de mi görecektim ben? Gidiyorlar ya, gidiyorlar.
Petrolden haberim var Sezai. Normalde o malın yarısı benim biliyorsun.
Yapma, yapma. Gözünü seveyim mabuden petrolüme dokunma ne olur. Gerekirse Halil'imin vasiyetini de üzerime alırım.
Vasiyet mi? Velayet o Sezai.
Ya bir şansımı deneyeyim dedim, <laughs> yersen.
Beni çok incittin. Kötü dişli seyrek adam. Hem petrol sende kalsın hem de dertsiz tasasız boşanalım istiyorsun. O zaman Hamiyet'le evleneceksin. Eğer Hamiyet evlenme teklifine evet derse boşarım seni. Yoksa o keçilere giydirdiğin donunu bile alırım elinden.
<laughs> Allah Allah. Ya bu kadın bana çifte mutluluk yaşatacak ya. Kurban olduğum Allah verdikçe veriyor. Verdikçe veriyor ya. Allah Allah. Lan! Lan! Lastiklerini jantlarda mı aldınız? Onlar da mı çeyizindendi? He? Onlar da lan anan seni dış lastiğiyle mi gönderdi lan? Yani ateş beni çağırıyor. Hatta artık çağırmıyor, bizzat oturmuşuz karşılıklı birbirimizi harlıyoruz. <laughs> Ali ile de Metin'e gazı verdikten sonra ne yaptılar bilmiyorum. Hadi bana eyvallah. Bende de anlatacak ne hikayeler var. Oo. Geç Şerif abi otur şöyle.
Bak önemli bir şey olsun, tam günlük itliğimi yapmak üzereyken çağırdın ona göre.
Yalan söyleme, çağırdıktan beş saniye sonra geldin.
İtliği sana yapacaktım lan. Dükkanının önündeydim. Çağırdım, girdim içeri.
Bana mı? Ne yapacaktın emmi? Ulan kapıya işeyecektim de ne olur yarım kalanı olsun. Yüreğime indirme.
Başka seçenek mi var? Adamın şüphelendiği itlikler aklımın ucundan geçmez. Tüm mahalle şaha kalkmış. Ne yapsam mülayim kalıyorum lan yanınızda. Tur bindirdiniz bana, tur.
Sen çağın gerisinde kaldın Şerif abi. Yaşlısın ya, geri kafa kaldın biraz.
Yine tonton dedeye döndüm lan. Kahvede insanlar kafamı okşayıp yanağımı öpüyorlar. Geçenlerde Turgut'un karısı yemek yapıp eve getirmiş. Bana dedi kiminin duası, kiminin parası. Ben de itlik olsun diye ha çıkarttım para verdim. Kadın bana dua etti. Dua etti bana. Ne yapsam, ne yapsam sevaba giriyorum. Yaranamıyorum lan.
Oo iyi vallahi. Dert anlatalım diye adam çağırdık. Derdiyle alçıya aldı bizi. Sormayacak mı Sezai derdin ne diye?
Sezai derdin ne?
Azıcık içli sor Şerif abi ya. İnan biraz. Söylemiş olmak için söyleme.
Sezai derdin ne?
Madem sordun. Bugün dükkandayım. Kapı açılma sesi duyuldu. Sonra kapandı kapı. Yalnızlık geldi. Girdi dükkana. Oturdu şöyle. Minderlerle oynadı. Ayağını uzattı. Belli ki kalıcı. Gitmeye de pek niyeti yok. Bizde de misafire hürmet büyük. Şimdi kalk git de diyemeyin.
Karı eve almıyor değil mi? Lafı uzatma, kısa kes ha.
Almıyor abi, almıyor. Hem de Oğuzhan'ın evi almıyor. İşler biraz karıştı. Pirince giderken evdeki bulgurdan oldum galiba.
Oğlum durduk yere niye yıkıyorsun yuvanı? Karını hiç mi sevmiyorsun lan? Ne dedim lan ben? Bitirdiniz lan beni, bitirdiniz lan.
Biz balayındayken bir şey deneyeyim dedim. Bir sakatlık çıktı. Doktora gittik. Yeni evliyiz dedim. Enkaz devralmışsın dedi. Ne diyorsun lan sen dedim. Abi yanlış anlama. Alex Ferguson gelse bu takımı toplayamaz dedi. Ha öyle konuş dedim. Ben gençken Mabude'yi ne kadar sevmişsem artık. Doktorun dediklerini hiç anlamamışım.
Ee, ne güzel işte lan. Seviyormuşsun karını işte. Ne diyorum lan ben, ne diyorum lan? Utanıyorum kendimden ha, utanıyorum ha.
Sonra bitti. Bitemez mi? Karımla arkadaş kalamam mı? Kendimi mi kapatayım? Benim kalbim sensörlü apartman ışığıymış abi. Ne yapsan kapanmıyor. İlk harekette tekrar yanıyor.
E, Hamiyet'in bundan haberi var mı? Yok. Belki Hamiyet'in de gönlü sende ama ona bakmazsın diye düşünüyordur. Senden adım bekliyordur belki.
Öyle mi diyorsun?
Dakika kaybetme diyorum. Fırla.
Fırla. Oh be, nihayet sonunda bir itlik yapabildim. Hamiyet bunu yoğurur, yoğurur. <laughs>
Hani yapmamıştın? Kapı kulpuna işemiş hem de.
Yok lan, vallahi ben yapmadım, başkası yapmıştır. Nasıl mahalle oldu lan burası? Çok mutsuzum, çok, çok.
Seyirciler hazır mıyız?